Hani bir söz var ya, diyor ateş düştüğü yere yakar. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani bugün Allah kimseyi Yasin Börü'nün annesinin yerine koymasın. O acıyı, değil mi? Yani düşünebiliyor musunuz? Bayramda o 53 tane vatandaşımız şehit edildi, katledildi PKK terör örgütü tarafından. Yani şunu düşünmemiz lazım. Her bayram geldiğinde Yasin Börü'nün annesi ve babası acaba biz çocuklarımıza sarılarak güle oynaya tatlı yiyerek bayramı geçirdiğimiz zaman Yasin Börü'nün annesi ve babası o bayramı nasıl geçiriyor? Yasin Börü ile beraber katledilen o 53 tane şehidimizin ailesinde acaba o bayram günü yaşanıyor mu? Ve onun gibi nice ailelerde bayram yaşanıyor mu? Biz çocuklarımızla, ailemizle, sevdiklerimizle bayramlaşırken onların acaba ailelerinde bayram nasıl yaşanıyor? Bunlara bu zulmü eden, bu katliamlara sebep olan PKK terör örgütünü ve onun yandaşı, onun siyasi uzantısı HDP'yi ekranları başında burada beni seyredenlerin huzurunda naletliyorum.
Devlet yetkililerine, HDP milletvekillerine,
Vallahi biz Kandil'e buradan sakın barış mesajı yollama. Burayı patlattılar. Ne Kandil'i ya?
HDP milletvekillerine.
Yok, ne barışı ya? 17'sini öldürmüşler bize. Ne barışından bahsediyor?
Terör örgütü PKK, 7 bölgenin alın terinin 10 yıllardır batıya akmasını sağladı. Kandil'deki sözde yöneticiler o alın terinden payını alarak yürüttü bu kirli sistemi. Ve bunu yaparken de büyük bir algı operasyonuna imza attı. Katliamlar yaparken barış kardeşlik kelimelerini ağzından düşürmedi. Silah lobilerine daha çok para kazandırabilmek için kan döktü.
Bir lobi var. Bir savaş lobisi var. Bir kan lobisi var. Huzurdan, barıştan, bahardan rahatsız olan bir lobi var. Aydınlıktan gözleri kamaşan, karanlığı özleyen bir lobi var.
Çocuklarımızın, gençlerimizin yaşamasından ve yaşatılmasından rahatsız olup onların kanını özleyen bir lobi var. Terörden beslenen, terörün oluşturduğu puslu havadan beslenen, siyaseti, toplumu dizayn etmeye alışmış bir lobi var.
Batı PKK'yı kullanarak sadece Türkiye'nin kaynaklarını emmekle kalmadı. PKK'nın gençleri zehirleyerek uyuşturucudan elde ettiği kirli para da batılı silah şirketlerinin kasasına gelir olarak kaydedildi. Silah, uyuşturucu ve kara para üçgeniyle bir kısır döngü oluşturuldu. Bu düzenden para kazanan Batı mutlu, bir elleri yağda, öbür elleri balda olan Kandil'deki terör baronları mutlu. Onlara göre bu terör rantı hiç bitmemeli. Asla çözüm olmamalı. Kan ve para hep oluk oluk akmalı.